Arkadaşlar merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, çoktan oyuna girmiyorum arkadaşlar. O yüzden baya bir şey olmuş. Ee, geçelim şunu bir. Şöyle bir şey geldim. Ben az önce oynadım da değişik bir şey. Anlamadım. Yeni harita falan gelmiş. Harita dediğim yeni mod yani. Yeni karakterler gelmiş. Yani benim hiç haberim yok. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni gelen modu e, oynayacağız. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle Finn'le oynayacağım. Baya bir e, gündür girmiyorum. En son videomda YouTube'a başlayacağım demiştim. Yine başlamadım. <laughs> Ya ara sıra iyi videolar geldi arkadaşlar. Aboneler de düşmüş arkadaşlar. Çoktan da video atmıyorum. Hemen hızlı bir başlangıç yaptık. Şuradakini de alırsak. Evet. Ben hazırım. Bir kitle. Bakalım oynayabilecek miyiz? Görmüyorum önümü. O yüzden fazla dalmayacağım. Şöyle bir daldım. Tamam. Evet. Oy. Ne oldu lan? Betsy niye öyle geldim? Değişik bir mod arkadaşlar. Bir iki defa oynamıştım ama yirmi beş olunca amaç yirmi beş galiba. Evet. Şuradan oy. Az daha geçiriyordum. Biraz daha hastayım arkadaşlar. Sesim gitmiş olabilir. Şimdi daha iki iki ya. Diğer adamlar nerede? üç iki biz öndeyiz. Heh, şurada bir tane koruma geldi. Koruma gelmesi de değişik arkadaşlar. Fazla anlamadım korumanın gelmesini. Yerden doğuyor. Değişik.
Ay on dokuz. Yeni seviye de gelmiş. Üçlü şeyler de gelmiş arkadaşlar. Üçlü öğe barı. Oy, on dokuz seviyeyle biz zor baş ederiz de. Bir de Donna can sıkıntısı fazla. Köpek maması takmış. iki saniye duruyor. Canı fulleniyor. Ben Donna'yı koruyacağım. Kaldırırlarsa sıkıntım. sekize dört şu an biz öndeyiz. Donna bize çok sıkıntı yaratacaktır. Şu Betsy'yi bir alalım. Sen çık bir oy. Donna geliyor. Sen sakin ol. Bir git ya. Ay. Şunları da alasım var. Çat çat çat. Öldüm. Bay bay. Donna sıkıntı ya. Şu ana kadar ölmedim. <clears throat> Donna <coughs> sesim niye kötü geldi be? Donna yine öldüm. otuz saniye var. İyi bakalım. Şu anlık biz öndeyiz. Büyük ihtimal biz kazanacağız. Oy, güzel aldım ikisi. Öldü. Böyle pek bir sıkıntı yaratmadı aslında. Sadece seviyesi on dokuz. Oynamayı bilmiyor. Bir seviye de gelmesin mi? Ve oldu. Ve biz kazandık. Ve arkadaş ekleyebiliyoruz artık buradan. Çok iyi bir şey bence. Karşılaşma özeti de var. Yanlışlıkla geçe bastım. Diğer maçımızda o zaman ee, bakarız. Başka bir karakterle oynayacağım şimdi de. Evet. Şöyle mağazaya da girelim. Oyun dondu. Heh. Benim dört yüz yirmi beş elmasım var. Bir tane altın kasa açayım ben. Neyse. Karakterimizi değiştirelim. İyi, bir tane J alayım. J diyorum, Betsy. Betsy'yi aldım. <coughs> Şöyle şuraya doğru gidelim. Arkadaşlar çoktan da video çekmiyorum. Unutmuşum. Sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Şurada da bir tane. Abi cidden şu Nix'e bakar mısın ya? Bu Nix, Nix'lerden nefret ediyorum ya. Adamlar şurada. Galiba. Neyse yukarı tarafa doğru gidelim derken evet buradaymış. Ben uzaktan uzaktan vuracağım. Oy. Şu Nix bize sıkıntı yaratacak. Vur kaç yapıyor. Oy şuraya bir yay attım. Çok iyi. Şu altın yayı baştan bulmamız çok iyi oldu be. Öleceğim. Bayağı iyi oynuyoruz. Mızrak da iyi olsaydı gümüş filan. Şuradaki kiti alsana. Tamam. Oy. Mızrağı geçirdim Nix'e. Biraz yakınlaşacağım. Kaldırabiliyor muyuz arkadaşımızı? Şuradan arkalayacağım onları. Oy Nix'i aldım, tamam. Şuraya bir yay.
Ölüyorum. Kitim varmış. Öldüm, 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 öldüm. Yapma, yapma, yapma. Öl, öl, öl. Yeter. Ya öldüm ya. sekize yedi çok kritik. Bizim adamlar ölebilir. Şunları öldürün. Oy, on, ona sekiz. Hadi. Hadi, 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 hadi. Hızlı, hızlı, hızlı. Şuradan hızlanarak gideceğim. Hadi. Şuradan. Tamam tamam, maç bizde yüzde yüz. Ve üç, iki, bir ve sıfır. Sürede aldım. Çok iyi oldu. Karşılaşma özeti var. Bakayım bir. Evet, karşılaşma özeti. He. Böyleymiş. M V P benimmiş. Benim. Tamam. Yani kim ne kadar leş aldı adlarını falan gösteriyor. İyiymiş bu da. Normal maçta karşılaşma özeti var mı bilmiyorum. Onu da diğer videoda bakarız. Şöyle şuradan çık arkadaş güncelleme, artık arkadaş ekleyebilir ve arkadaşlık isteklerini buradan kontrol et. Tamam. Kimlik kodu falan. Arkadaş ekleye basınca kimlik kodunu gir. İyiymiş. Ertuğ ve ekibi. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.